Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Gökhan Gönül. Dirar. Araya girdi, kaptı topu. Korner. Uzun paslarla savunmayı açma düşüncesi. Dirar. Bir orta. Kademede başarılı.
FENERBAHÇE. FENERBAHÇE.
Ferdi.
FENERBAHÇE.
Tekrar yük bir şut. Ferdi. Dirar. Dirar sıfıra indi. Zamanında müdahale. Ferdi.
FENERBAHÇE.
Şimdi verdi pası. Bu arada yardımcı ısrarla sallıyor bayrağını. Karar offside. Pepe. Dirar.
Düdük ilk 45 dakikayı sona erdiriyor.
Evet, 0-0 berabere tamamlandı ilk 45 dakika. İkinci devrede gol sesi gelecek mi? Büyük bir heyecanla bekliyoruz.
İkinci devre başladı.
Fenerbahçe.
Bir şut. Trabzonspor. Caner Erkin.
Omuz omuza dişe diş bir mücadele izliyoruz.
Şut.
Şimdilik tehlikeyi geri püskürttüler.
Trabzonspor serbest vuruş kazandı. Mesut Özil. Soldan soldan geliyorlar.
Ozan.
Offside tuzağından kurtulamadı.
Hüseyin. Berat. Kenar çizgisine doğru oynadı. Maç taktik beceriden çok fiziksel mücadeleye döndü. Bir orta. Tekrar kazandı. Sürüyor topu, önünde boş alan var.
Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadı.